Merhaba arkadaşlar, ee, size alan taramalar hakkında bir can alıcı bilgi. Şimdi bu e, şu numune arkadaşlar, tütün benzeri bir radyoaktif toprak. Zonguldak'tan e, geldi. E, gerçekten dehşet bir e, çekim gücü var. Yani bizim bu yeni nesil cihazlar hariç bunun e, kandıramadığı bir alan tarama yok. Yalnız şöyle bir şey var. Bu alanda mesela altın da var, e, gümüş de var. Bir alan tarama bu malzemeden etkilendiğinde ne oluyor? Size onu göstermek istiyorum. Ortama bıraktım. Hiç toprağa bile gömmeyeceğim. Toprağa gömsem şiddeti artıyor. Alalım. Açtık. Bu eski nesil e, minilerden arkadaşlar. Tutalım. Alanda. Bakın direkt o topraktan yön aldı. Bir taş da değil. Yani değişik bir toprak. Radyoaktif. Daha tahlile yollayamadık. Arkadaşlar şu an burada altının üzerindeyim. Altının üzerinde geziyorum. Malzemeye nasıl perdeleme yapıyor. Yaydığı manyetik alanla buradaki altının şu an e, tespit etmemi engelliyor. Altının üzerinden geçmeme rağmen komple perdeliyor. Kalsın. Şuradaki altınlarla da göstereyim tekrardan. Bir şu taşın altında var. Bir şu taşın başka açıdan geliyorum. Tuttuğumuzda sadece ve sadece ondan yön alıyor cihaz. Altının üzerindeyim. Hiçbir şekilde malzemeyi görmesini engelliyor. İşte alan taramalardaki gerçek budur arkadaşlar. Etkilendiği bir şey oldu mu gerçek hedefi perdeleme dediğimiz olay budur. E, gözlerinizle görün. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Şu toprak parçası bugüne kadar benim görmüş olduğum e, en değişik şey. Yani bir taş da değil. Yani tütüne benziyor. Bunu mutlaka tahlile göndereceğiz biz. E, buna Geiger sayıcı da ötüyor. Değişik bir şey yani bilmiyoruz ama e, gerçekten e, bizim yeni nesiller hariç e, eski tip cihazlarımızı da etkilemeye başarıyor.